Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar herkese merhabalar. DHBT 1 konularını işlemeye devam ediyoruz. 5. kısma geldik. Diğer kısımlarla alakalı olarak kanalımızda videolar var. DHBT 1 isminde bir oynatma listesi var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi İslam ahlakı, biliyorsunuz DHBT 5 kısım, 5. kısımdayız. Konumuz da İslam ahlakı. Davranış düzenleri arasında makul bir tercih yapılamayacağını iddia eden, insanların bütün kararlarının nihai olarak eşdeğer olduğunu savunan tavırdır ahlaki relativizm. Ahlak-ı şuur, insanın kendi kendisinin ve diğer insanların, hatta kainatın önemini fark etmesiyle başlar. Akıl, rivayet ve verileri belli kriterler çerçevesinde önce tasnif eder. Bunlar daha sonra bir düzen içerisinde fasıllara ayrılarak tafsil edilir. Rivayet ve veriler anlaşılması aşamasına tahsil edilmesi denilmektedir. Ahlak konuları ilk asırlarca edep, bir ve husnül hulk. Edep, bir iyilik demek. Birrul valideyn Kur'an-ı Kerim'de var. Husnül hulk da güzel ahlak demek gibi başlıklar altında tasvir edilmiştir. Yani ahlak konuları bunlar olur arkadaşlar. Bunun yanında adab veya edep kelimeleri isminde yer alan pek çok eser telif edilmiştir. Ahlak teorisi. Ahlakın temel kavramlarını, ilkelerini ve kurallarını temellendiren düzenli ve tutarlı açıklamalara ahlak teorisi denir. Bu çerçevede Müslüman bilginlerin terennümlerine ise İslam ahlak teorisi denir. Ahlak teorilerinin oluşması ve gelişmesinde temel sorunlar: İnsan nedir? İyi ve kötü fiiller nelerdir? Bir fiili iyi veya kötü yapan hususlar nelerdir? Hangi sebepler dolayısıyla iyi davranışlar tercih edilip kötü davranışlardan kaçınılır? İnsan iyiyi gerçekleştirmek için neler yapmalıdır? İnsan mutlaka iyi olmasa da kötü de değildir. İyi ve kötüye meyyaldir, yani meyleder. İslam ahlakçılar ilk günah ve asli günah meselelerini kabul etmez. Evet, ahlak teorilerinin oluşması ve gelişmesindeki temel sorunlar bunlar arkadaşlar. Peki kuralcı ahlak teorileri, birincisi neymiş? Nasi ahlak teorisi. Kur'an ve hadis-i şeriflerde İslam alimlerinin ahlaki konularını ele alırken tartıştıkları konular hakkında ilk bakışta farklı algılanabilecek naslar vardır.
Nassi ahlak teorilerinde ahlaki davranışlar, helal, haram, emir, yasak gibi kavramlar ön planda tutularak açıklanır. İyi kötü kavramları helal haram çerçevesinde sevap günah kavramlarıyla ifade edilir. Naslarda doğru ve yanlış kavramlar için hayır, bir, kıst, adl, hak, maruf, takva, salihat ve seyyiat kavramları kullanılır. Burada naslarda doğru ve yanlış kavramlar için biliyorsunuz hayır, bir, kıst, kıst yani adalet gibi bir manası var. Daha farklı manalar da var. Adil, hak, maruf, maruf, emri bil maruf, nehyanil münker oradan biliyoruz. İyilikleri ne yapmak? Emretmek, işte maruf, takva, salihat ve seyyiat kavramları kullanılır. Evet, şurada kitap isimleri var. Bunları siz okursunuz. Şöyle videoyu durdurup bunun için vaktimizi kaybetmeyelim. Bu arada hatırlatmada bulunalım arkadaşlar. Oynatma listesinden iki tane YouTube kanalımız var. Biri Bilgi Akademi, biri de DHPT ve DİKAP isminde bir kanalımız var. Buralarda o iki kanala da bu videoları yüklüyoruz. Bilgi Akademi kanalında özellikle 1000'den fazla video var. İmam Hatip Arapça ders kitaplarının 5. sınıftan 12. sınıfa kadar tercümesi var arkadaşlar. Onlara oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerinde Arapça kitaplarının tamamını arkadaşlar tercümesi var. Evet, oynatma her sınıfa ait oynatma listesi var arkadaşlar. Yani Arapçayı temel olarak 5, 6, 7, 8. sınıflar, 9, 10, 11 orta ve 12. sınıfta ileri seviye olarak düşünebilirsiniz. Bu oynatma listelerinden Bilgi Akademi kanalına baktığınız zaman oradan Arapça ile ilgili videoları göreceksiniz. 335 video var, bilginiz olsun. Yani bu arada ilahiyat okumuş olduğunuz veya okuyor olduğunuz için onu da hatırlatmış bulunalım. Muhakkak ki Arapçayla işiniz olacaktır. Şimdi arkadaşlar kelamdaki ahlak teorileri, birinci Mutezile ahlak teorisi. Şimdi Mutezile'nin üzerinde ittifak ettiği 5 temel esastan adalet ilkesi, Allah, insan, insan fiilleri ve Allah-insan ilişkisi gibi konularla ilgilidir. Görüyoruz. Evet, Allah, insan, insan fiilleri ve Allah-insan ilişkisi gibi hususlarla ilgilidir. Şimdi Allah adildir ve asla insanlara zulmetmez. Bunlar Mutezile arkadaşlar. İnsan fiillerini yaratan Allah değil, insanın kendisidir. Görüyorsunuz. Mutezile bilgiyi zaruri ve müktesep kazanılmış olarak ikiye ayırır. Zaruri bilgi ya da idrak ya da akıl yoluyla elde edilir. Akıl ile genel hakikatlerin bilgisine ulaşılır. Mutezile'ye göre ahlaki değerler mutlak olup fiillerin değişmez nitelikleridir. Mutezile'ye göre insanın istitaat Bir fiil yapma veya terk etme gücü sahibi olması gerekir. Mutezile'ye göre insan hayır ve şerden birini seçme ve yapma gücündedir. Şimdi arkadaşlar Mutezile'nin çok görüşleri var. Bunlar tabii ki Hasan-ı Basri Hazretleri'nin halkasından ayrılmış ve bunu kurmuş olan kişi kimdi? Vasıl bin Ata'ydı. Bu daha önceki sınavlarda çıkıyor arkadaşlar Mutezile alakalı. Bilginiz olsun. Biz şurayı tekrar edelim. Mutezile'nin üzerinde ittifak ettiği 5 temel esastan adalet ilkesi Allah, insan, insan fiilleri ve Allah insan ilişkisi gibi hususlarla ilgilidir. Peki Eşari ahlak teorisine bakıyoruz. Eşari genel bir ahlak teorisi ortaya koymaktan çok daha önce mensubu olduğu Mutezile alimleri tenkit etmiştir. Eşari Mutezile'ye Kur'an'ın yaratılması, Halkul Kur'an, Ru'etullah Allah'ın görülmesi ve kulların fiilleri konusuna karşı çıkmıştır. İnsanın fiillerinin yaratıcısı olmadığını, hayır ve şerrin yaratıcısının Allah olduğunu vurgulamıştır. Eşari mezhebi, Eşari arkadaşlar biliyorsunuz bir Maturidiler var, bir de Eşariler var. Hanefilerin itikatta mezhep imamlarıdır. Eşari'ye göre akıl sadece olanı bilir, olması gerekeni bilemez. Fiillerin faili Allah'tır. Eşariler teklifi mala yutak, insanın gücünün üstündeki bir emre muhatap olmasını mümkün görmüşlerdir. Maturidi ahlak teorisi, ahlaki sorumluluk ve yükümlülüğün temellendirilmesinde Eşariye ahlaki değerler hususunda Mutezile'ye yakındır. İnsan fiilleri bir yönüyle Allah'a ait, diğer yönüyle ise insana aittir. İnsan fiillerini Allah yaratır, insan ise bu fiilleri kesbeder, kazanır. Ahlaki fiiller ikiye ayrılır. Kendinde iyi veya kötü olanlar, bir ihtiyaç, durum, başlangıç ya da sonuca göre iyi ve kötü olanlar. Mutlak ahlaki değerler objektif, kendi başına varlık olarak akıl ile kavranırken ikinci gruptakiler vahiy ile değer karakterini kazanırlar. Eşari, Maturidi ve Mutezile'nin temel ahlak ilkeleriyle ilgili fark, ilke ve kuralların nasıl temellendirildiğiyle ilgilidir. Karakterci ahlak teorileri, felsefi ahlak teorisi, Müslüman filozoflar temeli Kur'an ve sünnete dayalı olan İslam ahlakını Yunan felsefesinin tarif ve tasniflerinden istifade ederek sistemleştirmeleridir. Şimdi de nefsin kuvvetleri var. Şehevi, şehevi, gazabi, gadabi ve akile. Şimdi akile veya akile, behimi hayvanın nefis, Sebui ve meleki. Bakalım. Tasavvuf ahlak teorisi. Mutasavvıfların ahlak anlayışıdır. Mutasavvıflar kötü ve çirkin davranışların kaynağını nefs olarak görmüşlerdir. Ahlaki kötülüklerin ancak riyazet ve mücadele yoluyla önlenebileceğini savunurlar. Hayat ve insan bütün ahlaki kavramların merkezindedir. İnsanın varoluşunun isimlendirir. Kur'an dünya hayatı ile ahiret hayatını birbirinden ayırır. Hayat bu dünya ile birlikte öteki dünyada olacaklarını da ifade eder. İnsanın Allah'ın halife olması. Bunlar aslında birer başlık fakat vaktimiz olmadığı için bunları işaretleyemedik. İnsanın alternatifler arasında tercihte bulunabilmesi, yaptığını bilebilmesi, vazifelerinde sorumlu olması dolayısıyla aldığı isim eşrefi mahlukattır, yaratılanların en şereflisi. Halife sonradan gelerek öncekinin en azından bir cihetten vazifesini veya benzer vazifeler üstlenen kişidir. İnsan yeryüzünde Cenab-ı Hak adına iş yapmak üzere yaratılmıştır. İnsan kısmen bil fiil, kısmen de bil kuvve ilahi sıfatları taşımaya uygun vardır. Taşımaya uygundur. Zulüm, insan kendi kendine zulmedebilir. İnsanın kendini üstün görmesi, başkalarına tahakküm etmesi, hakikat dışındaki inançlara meyletmesi zulümdür. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ne buyuruyor? Allah insanlara zulmetmez, insanlar kendi kendilerine zulmederler. İslam ahlakında faziletler. Müslüman filozoflar insanı bütün mevcudatın özeti olarak kavrarlar. İnsan zübde-i alemdir. Yani alemin neyidir? Zübdesi. Aslı, esası, özeti manasında burada özet olarak kullanılmış. Zübdenin modern Arapçada çok manaları vardır. Zübde diye ne denir? Kaymağı denir. Kışta tereyağı gibi. Filozoflara göre nefs çeşitleri. Nebati nefs, yani o kelimeyi de söylemiş olalım da Arapça ile ilgili olduğu için. Beslenme, büyüme ve üreme özellikleri bulunur. Hayvan nefs, kendi idrak ve isteğiyle yer değiştirme özelliği bulunur. İnsan nefs, beslenme, büyüme, üreme, hareket, düşünme ve konuşma kabiliyeti bulunur. Nebati nefis, hayvanı nefis, insanı nefs. Erdemlerin sınıflaması var. Hikmet, azlığı ahmaklık, fazlası kurnazlık, bağlı bulunduğu güç, nazari güç. Adalet, zıttı zulüm, bağlı bulunduğu güç, ameli güç. Cesaret, azlığı korkaklık, fazlası saldırganlık, bağlı bulunduğu güç, gazap gücü. İffet, azlığı şehvet, azlığı fazlası günahkarlık, pardon, iffet azlığı şehvet, fazlası günahkarlık, zıttı yok, bağlı bulunduğu güç, şehvi güç. Ameli gücünün orta hali adalet. Şimdi arkadaşlar buralar önemli olduğu için üzerinden geçelim. Üzerinden geçerken de şu şekilde de işaretleyelim, kalıcı olsun. Azlığı ahmaklık, fazlası kurnazlık. Yani çok göz açık olmak iyi değil derler ya. Çok göz açık ahmaklık falan da işte burada bak hikmet. Azlığı ahmaklık, fazlası kurnazlık. Bağlı bulunduğu güç nazari güç, teori. Adalet, zıttı zulüm, adil olmak, zalim olmak. Evet. Bağlı bulunduğu güç, ameli güç. Cesaret, azlığı korkaklık, fazlası saldırganlık. Bağlı bulunduğu güç, gazap gücü. İffet, azlığı şehvet, fazlası günahkarlık, zıttı yok, bağlı bulunduğu güç, şehvi güç. Ameli gücünün orta hali adalet, şehvet gücünün orta hali iffet, gazap gücünün orta hali cesaret, nazar gücünün orta hali hikmet. Evet, bunlar sınavlarda çıktı arkadaşlar ve çıkması muhtemel. Ameli gücünün orta hali adalet, şehvet gücünün orta hali iffet, gazap gücünün orta hali cesaret, nazar gücünün orta hali hikmet. Hikmet genel olarak eşya hakkında bilgi edinme gücüne özgüdür. Ahlaklı olabilmek için bilebilme yeteneği gereklidir. İyi olmak bilgeliği de artırır. Düşünme melekesi olmadan erdemli olunmaz. Hikmet erdeminin altında yer alan erdemler: zeka, çabuk anlama, zihin açıklığı, kolay öğrenme, iyi düşünme, hatırlama ve ezberleme. Hikmet erdeminin altında yer alan kısımlar, bölümler, açıklamalar diyebiliriz. Zeka, çabuk anlama, zihin açıklığı, kolay öğrenme, iyi düşünme, hatırlama, ezberleme. Bunlar hep müsbet yani iyi şeyler hikmetle alakalı olduğu için. Cesaret erdeminin altında yer alan bölümler, kısımlar, açıklamalar diyelim. Olgun nefis, olayları cesur karşılama, yüksek gayret, yüreklilik, ölçülü olmak, yumuşak huyluluk, sebat, dayanıklı olma, tevazu, onur duygusu, rikkat, yufka, yüreklilik. İffet kapsamına giren erdemler, haya, uyumlu ve geçimli olmak, arzulara dizginlemek, sabır, musibete karşı sabır, fedakarlık etmek, cömertlik, kerem, merhamet, yumuşaklık, nefsi güzel ahlakla donatmaya rağbet, uyumlu olmak, vakar, kanaatkarlık daha doğrusu, adalet erdemine dahil olan erdemlerler, onlara bakıyoruz. Sadakat, ülfet, kaynaşma, mükafat, dürüst olmak, tevekkül, ibadet, vefa, şefkat, yakınlarıyla ilgilenmek, İnsaf ve itidal, teslimiyet, İslam ahlakında adalet ve tevhid arasında derin bağlantı kuran kuramcı İbn Miskeveyh'tir. Evet, İslam ahlakında adalet ve tevhid arasında derin bir bağlantı kuran da İbn Miskeveyh'tir arkadaşlar. Şimdi çirkin ahlaka bakıyoruz. Rezalet, rezillikler manasında çirkin. Kur'an'da çirkin ahlak için dalalet, fısk, İsraf ve zulüm kavramları kullanılmıştır. Kur'an'da çirkin ahlak sergileyenler mühürlü kalp, akletmeyen akıl, yani düşünmeyen akıl, yani insan ama aklı var ama iyi düşünmüyor, akledemiyor, kötü düşünüyor manasında. Süfli aşağılık, nefs ve kirli ruh ifadeleri kullanılmıştır. Temel yeti reziletler yönüyle nefs çeşidi, kalp, ruh, cehalet, cehalet, nefis, irade, cehalet, iffetsizlik, meleki nefis, ameli nefis, meleki nefis, ameli nefis, meleki nefis, ameli nefis. Evet, şöyle arkadaşlar aslında bunlar şu şekilde. Burayı da şöyle ayrı işaretleyelim. Burası da bir ayrı. Alt alta da olabilir. Evet. Hayvani, saldırgan nefis. Yani meleki nefis, ameli nefis, meleki nefis, ameli nefis, meleki nefis, ameli nefis. Evet. Hayvani, saldırgan nefis. Aslında burada ne olmuş? Tekrar olmuş. Temel erdemler, reziletler, hikmet, cehalet, adalet, zulüm, iffet, iffetsizlik, cesaret, korkaklık. Bunlar da birbirinin niye arkadaşlar? Zıttı. Takva bir müminde Allah sevgisini kaybetme korku ve endişesidir. Üns, ünsiyet. Başkalarıyla ilişki kurmak, birlikte yaşamak anlamındadır. İnsan kelimesi aslında oradan geliyor. Ahlaki erdemler toplum içerisinde oluşur, yalnız oluşmaz. Aristo insanı geçinmeye yetenekli, yaratılıştan medeni bir varlık olarak tanımlar. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada mesela İsar kelimesi daha önceki 2021, 2020 yılında 21'de yapılan, 20'de de bir sene geç yapıldığı için Nisan ayında yapılmıştı. 2021'de yapılan DHBT sınavında çıkmıştı. İsar başkasına kendini tercih etme. Yani aslında kendisinin de ihtiyacı var. Arkadaşının veya bir Müslüman kardeşinin de ihtiyacı var. Aynı, yani oradaki ihtiyaçlar eşit. Öncelik kendinde ama işte başkasına tercih etme. Onu ne yapıyor? Arkadaşına veriyor veya önce arkadaşını düşünüyor. İşte bu İsar, yani cömertlikten de daha öte. Bu çıkıyor arkadaşlar. Çıktı daha önceki sınavda, bilginiz olsun.
Evet, DHBT 1 konularından İslam ahlakı arkadaşlar bu şekildeydi. Kısaca bu şekilde özetlemeye çalıştık. Bilginiz olsun. Diğer buradaki her konuyla alakalı ikişer üçer video var. Bilginiz olsun. Yani şu anda 10'u geçti. 12-13 civarında video oldu. DHBT 1 isminde bir oynatma listesi var. Oradan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah.